Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Karantina günümüzün bilmem kaçıncı günündeyiz. Bugün <laughs> farklı bir konseptle geldim. Normalde günlük vlog çekiyorum biliyorsunuz. Bugün ekmek tarifi vereceğim. Ben denedim, çok güzel oldu. İnternetten aldım tarifini. Çok güzel oldu. Çok beğenerek yiyoruz. Hatta ben bunu yaptıktan sonra bir daha hiç fırından ekmek almadık. Akşamdan yapıyorum. Pardon, sabahtan yapıyorum. Bir kısmını bölüyorum. Hem o gün tüketiyorum, diğer kısmını da ertesi gün tüketiyorum. Bayağı da fazla çıkıyor. 8-9 dilim kadar çıkıyor. 2 kişiyiz, bize yetiyor. Siz kalabalıksanız eğer ölçüyü arttırıp o şekilde yapabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Evet, ben malzemelerimi şöyle hazırlamıştım. 350 milim su, yani 1,5-2 bardak su, bir paket kuru maya, şöyle bir yemek kaşığı toz şeker, 1,5-2 tatlı kaşığı tuz. Ben 1,5 tatlı kaşığı kullanıyorum. Bu tombik döner ekmeği gibi olacak ya da sandviç ekmeği gibi olacak. O yüzden biraz böyle tatlı ekmekler olur ya, öyle bir ekmek olacak. O yüzden ben 1,5 tatlı kaşığı kullandım. 4 su bardağı un. Biraz da şöyle kaseye su doldurdum. Neden? Bu hamurun bir özelliği var. Bunu diğer hamurlar gibi kulak memesi kıvamında değil. Ne kadar yumuşak olursa ekmeğiniz o kadar yumuşak oluyor. O yüzden yumuşak olduğu için de elinize çok yapışabiliyor. Yapışmayı önlemek için elinizi suya batırıp o şekilde tekrar yoğurmaya devam edebiliyorsunuz. Evet, şimdi başlıyorum. İlk önce suyumun içine mayamı döküyorum ve birazcık erimesini sağlıyorum. Şunu kullanacağım. Bu arada ilk defa yemek tarifi videosu çekiyorum. <laughs> Beni daha önce izleyenler bilir, hiç böyle şeylere bulaşmam normalinde. O yüzden sürçülisan edersem affola efendim. Birilerine böyle bir şeyler anlatırken ne temizlik yapabilirim ben normalde, ne yemek yapabilirim. O yüzden hiç temizlik videosu da paylaşmam. Yemek videosu da <laughs> paylaşmam. Artık bu bir ilk olsun. Mayamı suyun içine koydum. Birazcık böyle karıştırıyorum. Hem maya biraz içinde şişiyor, hem de böyle işte erimesini sağlıyor.
Biraz eridikten sonra şekerimi de buna ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. O kadar basit bir ekmek ki, çok basit ve inanılmaz lezzetli ve kolay kolay da bayatlamıyor. Böyle de bir durum söz konusu. Evet. Bu böyle birazcık erisin kendi çapında. 4 bardak unumu derince bir kaseye alıyorum. Şöyle ortasını, zaten hamur yapanlar bilirler. Ortasını şöyle delik yapıyorum. Gösteremiyorum size ama yani sonuçta daha önce hamur yaptıysanız bilirsiniz. Bilmeyenler için de söylüyorum. Hamurun ortasını şöyle delik yaptım. Şöyle ortayı tam açıyorum. Tuzumu ekliyorum. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle yavaş yavaş tam ortasına mayalı suyumu da döktüm. Ve karıştırıyorum. Bu arada ellerim temiz. Başlamadan önce hazırlıklarımı yapmıştım. Ellerimi yıkamıştım. Ben eldiven kullanamıyorum. Çünkü zaten çok yapışkan bir hamur olacak. Bir de eldivene yapışacak. Bunu istemiyorum. O yüzden böyle yoğuruyoruz. Evet, hamurumu yoğurdum. Şu şekilde bakın biraz ıslak kalacak. Kesinlikle kulak memesi gibi olmayacak. Islak kalacak. Bunun ağzını kapatıyorum ben. Şöyle kapatacağım. Bu bezime saracağım. Bunu ne kadar sıcak olursa o kadar çabuk mayalanır hamurumuz. Ben peteğin yanına koymayı düşünüyorum. Daha önce de öyle yapmıştım. Böyle pofuduk olmuştu. <laughs> Şimdi peteğin yanında 40-45 dakika kadar mayalanmasına izin vereceğim. Evet, hamurumuz 45 dakika bekledi ve mayalandı gördüğünüz gibi. Şöyle elime su serperek yine toparlıyorum mayamı, ekmeğimi, hamurumu <laughs> konuşamadım.
Ve evet. Bunun da işi bitti. Evet, hamuruma bu şekilde şekil verdim. Ben bu büyüklükte yaptım. Yuvarlak yaptım. Sandviç ekmeği gibi olsun istedim. Ama siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Dediğim gibi hamur yumuşak olmalı. Çok yumuşak olmalı. Yumuşak olduğu için bıçağınızı keserken ben 4'e böldüm. Bıçağınızı keserken mutlaka bıçağınızı ıslatın. Suyla ıslatın. Ondan sonra kesin. Çok daha kolay oluyor. Ben sizi çok fazla oyalamak istemediğim için o kısımları çekmedim. Zaten hepimiz biliyoruzdur. Bu şekilde şekil verdim. Şimdi bu şekilde üzerini örterek 15 dakika daha mayalanmasını bekleyeceğim. Daha sonra üzerine yoğurt süreceğiz. Geri kalan aşamaları zaten tekrar yine göstereceğim. Evet, şöyle 15 dakika daha bekliyoruz. Evet, 15 dakikamız doldu. Şimdi ben açıyorum bunu. Bu arada bir kasenin içine yoğurt koydum. Üzerine yoğurt süreceğim üzerine. Güzel kızarsın diye. Bakalım, vallahi merak ediyorum. Evet. Tabii birazcık <laughs> yayılmış. Ben neden bu sefer 4 parça yaptım? Geçen sefer 8 parça yapmıştım. Ve çok güzel böyle ekmek deseni, ekmek modeli vermiştim. Ama fırından çıktığında tabii bu şişmiş ve birbirine girmişti. Çiçek ekmek gibi olmuştu. O yüzden bu sefer şey yapmak istedim. Böyle 4 parça yapmak istedim. En azından yine birleşecek bu büyük bir ihtimal ama görüntüsü bakalım nasıl olacak. Üzerlerine yoğurdumu sürüyorum. Yoğurt daha güzel kızarmasını sağlıyor. Şöyle bol bol sürebilirsiniz. Sakıncası yok. Bazıları un da koyuyor. İnternetten görüyorum mesela un da koyuyor. Un da serpiştiriyor üzerine. Ama yoğurt da güzel oldu. Bir de böyle hafif güzel bir tat veriyor yoğurt. Onun tadını da seviyorum. Bu arada söyledim mi bilmiyorum da tepsinize eğer fırın kağıdı kullanmıyorsanız, benim fırın kağıdım kalmamış. Hafif yağlayabilirsiniz. Ekmeğinizin yapışmaması için. Evet. Böyle.
Güzelce her yerine yoğurtladım. Önceden ısıtmış olduğumuz fırınınız 250 derecede ısıtılmış fırına bunu koyuyorum ama bir püf noktası var. Belki bilenler biliyordur ama bilmeyenler için tekrarlayayım. Fırınınızın <laughs> en alt rafına, en altına yanmaz bir kabın içine su koyun. Su ekmeğinizin daha yumuşak olmasını sağlayacak. Şimdi yoğurdumuzu şey yaptıktan sonra ben şöyle çizikler atacağım. Bunu leşterle falan da yapıyorlar ama ben şöyle keskin bir bıçağımla, bu da kesemiyor. <laughs> Şöyle ayırayım ben. Heh. Şöyle kesikler. Hamur yumuşak olduğu için kesmiyor ama şöyle en azından hani o ekmeğin o üstündeki yarık oluşsun diye. Şöyle. Evet. Şu sanki olmadı. Evet. Ekmeğimiz hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 250 derecelik fırınımıza ekmeğimizi, tepsimizi koyuyoruz. Yaklaşık 20-25 dakika, artık beni görebilirsiniz. <laughs> Yaklaşık 20-25 dakika piştikten sonra fırınınızı kapatabilirsiniz. Bitmiş halini de göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Evet ve nihayet ekmeğimiz hazır. Çok fazla yapışmamışlar birbirlerine. Demek ki böyle yapmam gerekiyor. Bu da benim yavaş yavaş ustalaşmam. Ekmeğin yumuşaklığını şöyle gösterebilirim. Hatta şöyle. Bakın. Şu anda ılık ve mis gibi ekmek kokuyor. Tarifim bu. Çok basit, çok kolay. Hepimizin evinde olan malzemeler ve çok kısa sürede yapılıyor. Bence artık <laughs> kendi ekmeğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.